Ama hani bana alkış yok mu? Yine kendim için istemedim aslında. Sizler için yaptınız. Çünkü gerçekten dünyamız öyle bir dönemden, çok hassas bir dönemden geçtiğimiz bu dönemde en azından birbirimize vakit ayırdık ve bu enerjileri birlikte paylaşmaya ve bu enerjileri aslında birlikte yaymaya niyet ettik. Çünkü biliyorsunuz artık bireysellik devri geçti, guruluk devri geçti. Birlikte bir olmanın zamanının içerisindeyiz ve öncelikle konuşmama başlamadan önce Süper İnsanlık Realitesi Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Kıbrıs Altın Çağ Bilgi Merkezi olarak bu güzel sempozyuma davet edildik. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Teşekkürü bir borç biliyoruz. Bizler de 1992 yılında Ruhsal Araştırmalar Derneği olarak kurulduk ve ruhsal bilgileri pek tabii ki bizim yetişmemiz, ruhsal bilgilerle yetişmemiz, işte Türkiye'de ilk spiritüalizm bilgilerini başlatan Bedri Bey, Doktor Bedri Bey ve Doktor Bedri Bey'in arkadaşları, yine birçok doktor arkadaşlar. Daha sonra Ergün Bey, Bilyay Vakfı'ndan, pek tabii ki Bilyay Vakfı'ndan şey yaptık, ilk bilgileri aldık. Daha sonra işte Ruhsal Araştırmalar Derneği'ni kurduk ve 2011 yılında da Ruhsal Araştırmalar Derneği'nin adını değiştirip Altın Çağ Bilgi Merkezi'ne karar verdik yönetim kurulumuzda. Ve pek tabii ki sürekli şehir şehir dolaşıp sempozyumlar, şehir şehir dolaşıp ruhsal bilgileri dileyen kardeşlerimizle paylaşma yolunu seçtik. Amacımız pek tabii ki dünyanın bu hassas döneminin geçmesinde, çünkü bu hassas dönemden geçiyoruz. Amacımız bu döneme yardımcı olabilmektir. Başka hiçbir amacımız yok. Şimdi düşünün, eskiden tek tek çalışıyorduk. Bir kişinin bir enerji alanı, hepimizin bir enerji alanı var değil mi? Bir enerji alanımız var. Bir fizik bedenimiz, bir de enerji alanımız. Bu zaten bildiğiniz gibi Kirlian fotoğrafçılığı zaten çekilmektedir. Zaten 1947 yıllarından beridir bu bilinen bir şeydir. Fakat bilim, mevcut bilim, materyalist bilim bunu hep göz ardı etmiştir. Çünkü bizleri uyutma içerisine, hipnoz uyutabilme içerisine koyabilmek için hep göz ardı edilmiştir. Fakat bunlar zaten bilimsel olarak da ispatlanmıştı. Hatta bakın, şifa enerjisi çalışan insanların ellerinden yayılan ışık hüzmeleri bile Kirlian fotoğrafçılığında ispat edilmiştir.
Bunu şeyde de gözlem, onun daha da yeni bir teknik teknoloji çıkmıştır. Rum tarafında bir fuar vardır. Fuarın ismi Body and Mind değil mi?
Evet.
Body and Mind fuarı vardır. Bu Body and Mind fuarında Kirlian fotoğrafçılığının daha gelişmiş bir tekniğiyle çalışan bir hanım var orada. Ve orada bir gün benden rica ediyor. Bir şifa aktarım çalışması yapar mısınız diyor Hasan Bey. Birini çağırıyor tabii. Rum birini. Orada geliyor, oturuyor. Ben de şifa çalışmasına başlıyorum ve ekranda gösteriyor. Önce sarı ışıklar hakim olmaya başlıyor. Arkasından beyaz, mor ışıklar. Tamamıyla auranın şekli ekranda gösteriyor. Enerji alanının nasıl şifa verirken nasıl değiştiğini ve ondan sonra şeye dönüyor. Oturan sujeye dönüyor. Etrafındaki enerji alanı grilikler hakimdi. Ağrıyan bölgeler vardı. Yavaş yavaş beyaz ışıklar hakim olmaya başladı. Sarı, mor ışıklar olmaya başladı. Adam tabii uyuyakaldı. <laughs> Enerji aktarımından dolayı. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bizlerin aslında görünmeyen yanının bilgeliği sonsuza açılır. Sonsuzluktur aslında. Fakat bu fizik bedene bürünmekle biz ne yapmışız? Asli vatanımızı, asıl kim olduğumuzu ne yapmışız? Unutmuşuz. Ve mevcut bilim de her zaman bizi uyku içerisinde tutmaya devam eder. Ama pek tabii ki bu son dönemde vicdanların çağa kalkışıyla, sizler gibi insanların bu bilgilere daha da akın akın gelmesiyle, çünkü nedir? Buradan yayılan bir ışık var. Onun önüne kimse geçemez. Ne Amerika'nın topu, ne maddi güçler, hiç kimse geçemez. Çünkü neden? Toplu çalışmada, bizlerin toplu çalışmalarında, şimdi düşünün, ben bir Hasan Yalkın olarak çalışırken belirli bir enerji alanında, diyelim ki 1 kilometrelik bir alanda etkiliyorsam, sizler toplu çalıştığınız zaman bu enerji alanıyla dünyayı, şu anda dünyaya bir yayın var.
Dünyayı.
Ne akış? Biz aslında insanlara en büyük yardım ne olarak yapıyoruz? İşte o ışığı yaymakla, o enerjiyi yaymakla biz yardım ediyoruz. O da yukarısı da diyor ki sizler artık toplu birlikte çalışma zamanınız geldi. Birbirinizle bütünleşme zamanı geldi. Artık bireysellik devri bitmişti. Öğrencilik devri de bitti. Pek tabii ki kutsal kitabımızda o zaman bizlerin nereye ihtiyacı vardı? Peygamberlere ihtiyacımız vardı, öğreticilere ihtiyacımız vardı ve bizlere bildirilmiştir. İslamiyet dini artık sizin son dininiz denmiştir. Çünkü neden İslamiyet dini sizin son dininiz denmiştir? Çünkü insanlık ailesi olarak bizler kendi ayaklarımızın üzerinde durabilmenin liyakatlarını kazandık. Artık öğretmen sensin. Öğretmen bizim içimizde ama önemli olan o öğretmene adım atabilmektir. Değil mi?
Kaç dakika vaktimiz var? Ben konuşmayı çok severim onun için tamam. <laughs> Ben aldım mı konuşmayı
Bahar arkadaş ne kadar?
Size var. Yani 20 dakika falan.
20.
Tamam, o zaman fazla konuşmayacağım, fazla bilgiye. Çünkü ben aldım mı konuşmayı saatlerce gider.
Daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Buyurun devam edin.
Evet. Biz öncelikle Altın Çağ Bilgi Merkezi olarak öncelikle bir şifalanma çalışması yapıyoruz. Bizlere de bu sempozyumda ilk konuşma görevi verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Enerji yükseltme çalışmasını yapacağız ve Altın Çağ Bilgi Merkezi'nin değerli yönetim kuruluyla birlikte yapacağız, arkadaşlarımızla birlikte. Dolayısıyla sizden ricam telefonlarımız lütfen
Atalım.
kısık. Tamamıyla, hatta siz size bile olmasın, etkiliyor. Tamamıyla o manyetik alan etkiliyor bizim şeyimizi, enerji alanımızı. Elektronik aletleri lütfen kapatalım. Nasıl?
Bence de.
Ya rica ediyorum çünkü nedir olay? En azından bir gevşeme çalışması, bugün bir enerji yükseltme çalışması yapalım. Işıkları da. Teknik servis var mı? Bir ışıkları da kapattıralım.
Bahar'cığım ışıkları kapatabilir miyim?
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, ellerimizi dizlerimizin üstüne açıyoruz. Ayaklarımız birbiri üzerinde olmasın, yere tabanlarımız basar şekilde. Sırtımız dik. Çok güzel. Ve gözümüzü yavaş yavaş kapıyoruz. Burundan 4 saniyede nefes alıyoruz. 1 saniye nefesimizi tutuyoruz. 4 saniyede ritmik bir şekilde nefes alıp vermeye odaklanıyoruz. Nefesimizi 4 saniyede alıyoruz. 1 saniye tutuyoruz. 4 saniyede veriyoruz. Bütün dikkatimiz nefesimize.
Tüm dikkatimizi nefesimize, nefesimizin nasıl vücudumuza girdiğini takip ediyoruz, nasıl çıktığını takip ediyoruz. Çok güzel. Gevşiyoruz. Bütün kaslarımız yavaş yavaş gevşiyor. Şimdi kendin için bir iyilik yap ve sesimi takip et. Benim söylediklerimi zihninden lütfen tekrar eder misin? Öncelikle beni yoktan var eden, yaratan, kadir mutlak, yüce Yaradan'a sonsuz şükranlarımı sunarım. Birden gelip yine bire döneceğimiz için sonsuz şükürler olsun. Birden gelip yine bire döneceğimiz için sonsuz şükürler olsun. Sonsuz yolculuğumda bana yardım eden rehberlerime, öğretmenlerime, yükselmiş üstadlara, idareci mekanizmalara ve yüksek benliğime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yaşam yolculuğumda birlikte yürüdüğüm insanlara şükrederim.
Bizlere hiçbir zaman bilgi akışını bırakmayan yüce idareci mekanizmalara sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Sevgiyle dolu olduğum için şükürler olsun. Ben sevginin bir yansımasıyım. Kendimi sevdiğim için şükürler olsun. Ey yüce Yaradan Allah'ım, senden daha yüce bir güç yoktur. Sen bütün olmuş bulunanların, bütün olmakta olacakların yüce Halikisin. Biz senin sevginin ve bilgeliğin özü olarak tanımlıyoruz. Ve biliyoruz ki ruhumuzun bize bizzat hayatı vermekle lütuflandıran senin ruhuna ait olması gerçeği. Bu paha biçilmezleri senin ilahi gücünden bir dereceye kadar bize bırakılmış ve bizi hiç kopmayacak ruh bağı ile sana bağlamıştır. Biz senden ayrılamayız.
Veya senin nazarından ve kapsamından ayrı bırakılamayız. Biz her kim ve ne olursak olalım, senin tarafından unutulamayız. Terk edilemeyiz ve ihmale uğramayız. Senin şaşmaz ve dönmez kanunların bizlerin esenlik ve mutluluğu sağlama yolunda hükmünü icra etmektedirler. Böylece duamız bizleri ilahi suretinde yaratan ve bizlere ilahi potansiyele mazhar kılan gücedir. Açılmakta olan idrakimizle bize verilmiş özümüzde bulunan ilahi melekeleri nasıl ifadelendirebileceğimizi öğrenelim. Bize takdir olunmuş gücümüzü gerçekleştirelim ve ilahi isteğe uygun tarzda yaşayalım. Böylece bizler senin hizmetinde birer alet olalım. Henüz karanlıkta olan birçok yerlere gerçek ışığın yayılmasına yardım eden, bilgisizliğin yerine bilgi, zulmün yerine sevgi ve bencilliğin yerine hizmeti geçiren ve yüce ruhların işareti olma şefkati, merhameti ve hoşgörüyü ilkelerle ve bizzat örnek olarak yayan kulların olalım. Bize gösterilmiş güvene layık olalım. Bize açıklanmış bilgiye sadık olalım.
Hayatlarını ilahi irade ile uyum sağlamaya çalışan ve böylece her zaman senin iraden olsun diyebilen kimselerin ulaştıkları huzura kendi çabamız ve gayretimizle erişelim. Bu senin her zaman hizmete istekli bir kulunun duasıdır. Şimdi ağrıyan bir bölgemiz varsa o bölgeyi düşünüyoruz. Ve o bölgeye sevgi gönderiyoruz. İlahi ışık şimdi seni iyileştiriyor. Hücrelerin sağlık ve enerjiyle titreşiyor. Şimdi içimizden şunu söylüyoruz. Ben ilahi saf ışığım. Bana sadece iyilik gelir ve benden sadece iyilik yayılır. Bunun için Tanrı'ya şükrediyorum. Şimdi 5'e kadar sayacağım ve yavaş yavaş 5 deyince gözlerimizi açıyoruz. 1. Ben sevgiyim. 2. Ben ışığım. 3. Ben Yüce Yaratan'ın bir parçasıyım. 4. Ben şu andan itibaren bu ışığı yaymaya niyet ediyorum.
5. Ve ben bu ışığın yayıcı bir elçisiyim. Hazır olduğumuz zaman yavaş yavaş gözümüzü açıyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok yoğun bir enerji olduğu için burada biraz enerjimizi dağıtalım. Bütün vücudumuza her tarafına yayılmasını sağlayalım ki enerji tıkanıklık yapmasın vücudumuzda. Bütün vücudunuzu hareket ettirecek şekilde veya masaj yapacak şekilde biraz hareketlendirin ki her tarafınıza eşit yayılsın. Herhangi bir yerde bir tıkanıklık oluşmasın, sizi huzursuz etmesin. Kollarımızda, başımızda, ensemizde, yüzümüzde.
Çok güzel.
Gözlerimi açmak istemedim. Gözlerimi açmak, buraya dönmek istemedim. Bütün vücudunuzun her tarafına nasıl rahat edecekseniz bir iyice şey yapın, hareketlenin, dağılsın. Rahat ettiğinizde bırakabilirsiniz.
Bu çalışmaya katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Pardon, siz oturursanız.